Tamam gel.
Bir saniye. Meşale yakıyorum.
Gündüz olur olmaz şey yapalım. Bir yer karar verelim artık.
Evet.
Bak sahil gibi bir yer var. Gelir misin? Oğuzhan.
Arkandayım ben.
Bak bak. Şey çıkabilir mi buradan?
Bilmiyorum.
Ha çadır var.
Aa, uyuyabiliriz.
Kayıt yeri vardı galiba orada.
Hem kayıt edebiliriz hem de uyuyabiliriz. Ben hemen bir kaydediyorum. De abim gelmesi gerekiyor uyumak için.
Abin geliyor, yaklaşıyor. Denizhan buldu mu bizi?
Anca öyle uyuyabiliriz.
Bulduğumu düşünüyorum.
Denizhan buldu. He?
Yani çok fazla bir mesafe kalmadı.
Evet evet gel. Ben sana doğru yaklaşıyorum.
Hah, ışın gözüküyor.
Tamam, gördüm sizi.
Buraya gel, Z'ye basılı tut. Çadıra.
Herkes yaptı mı? Tek ben uyuyorum şu anda. Hareket etmeyin yaptıktan sonra. Heh.
Hele şükür. Evet. Gündüz gözüyle karar verelim. Gel bak buldum Oğuzhan gel.
Şurası nasıl? Biz daha önce de oynarken oraya yerleşmiştik baba.
Evet. Evet evet. Hop oh.
Böyle hani sıfır küsürlerde 0.60 mıydı neydi sürüm? Hatırlıyor musun?
Evet daha sıfırladı.
Şöyle. Şimdi size bir soru soruyorum. Oraya gittiğimizde büyük ev mi yapalım yoksa küçük mü?
İlk gece için bir tek bir tane ufak yap. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra onu kırarız. Sonraki şeyi planlayın abinle.
Tamam.
Ama altı düz yapın. Tamam mı? Ben bir defa platform yapın da ben bir defa şey yapmıştım.
Platform mu yani?
Otlar vardı falan, kapı açılmıyordu.
Tamam.
Burada bir tane de şey var. Kamp yeri var. Daha sonra oraya geliriz, tamam.
Tamam. Okey. Buralarda tohumlar falan var, alın. Ben alamıyorum daha. Şurada tatlı su kaynağı olması gerekiyor ama. Bakalım. Ha, içiliyor.
Çıkıyor muyuz?
Ben bir su içeceğim.
Hop, Denizhan sağında.
Evet gördüm. Kaçıyor.
Oğuzhan sana doğru geliyor.
Oh. Tamam. Gördüm.
Şef galiba.
Arkadan vuracağım. Size doğru geldi. Çok iyi vurdum. Güzel. Ben düştü sandım ha bir anda.
Vurdunuz mu?
Evet.
Vurun şunu.
Aa, şefin şeyi geldi bana.
Ha, o baltayı mı aldın?
Sopası geldi, evet.
Hmm.
Az önce burada domuz gibi bir şey gördüm, dikkat edin.
Evet, ben de gördüm. Ama onlar saldırmıyor.
Ha, alamıyorum artık tohumları.
Ben de.
Evet bak. Su ihtiyacımı
Şu adamı da parçalayalım. Bunu akşam yeriz.
Ben çok ilerledim.
aldın mı sen? Aldın mı Denizhan?
Niye?
Ben biraz bir bitkilerden yiyeceğim.
Adamı.
Yoksa gideceğim.
Ben adamı parçalıyorum baba.
Tamam.
Tamam, aldın mı işte onu diyorum.
Yani işte kollarını bacaklarını aldım.
Tamam.
Aa, burası çok iyi değil mi? Abi baba buraya bir gelsenize.
Evet bak dümdüz.
Evet.
Abinle gelince başlayın planlara. Ben kesmeye başlıyorum.
Tamam.
Şimdilik bugünlük bir şey kur olsan oraya.
Tamam, hemen kuruyorum şu anda.
Bir tane ufak kur. Tamam mı?
Aha.
Sonra projeye başla. O oranın içinde olmasın bak. Bu tarafa kur evi.
Tamam.
Oraya büyük yeri yap. Buraya şuraya evi yap.
Evet, oraya yapmaya gidiyorum.
Ha, buraya evi yap. Oraya şey yap. Büyük planlarını yap.
Şöyle. Tamam.
Olur değil mi? Evet bu arada o öldürdüğünüz hayvan diyor. <laughs> Yerliyi pişirelim mi?
Yakalım.
Tamam.
Yakalım.
Abi yapabilir misin şey? Kafana dikkat! Abi! Heh.
Geliyor.
Güzel. Tamam. Şimdi şunları alabilir misin abi hemen? Şöyle. Tamam, güzel. Ha, burada köklerini de kırmayın ağaçların. Şey, onlar büyüyebiliyor diye biliyorum ben.
Açık değil mi büyüme?
Böyle yaptım.
Tamam daha iyi.
3 tane kaldı. Ben 2 tanesini getiriyorum.
İki tane kaldı.
Tamam. Koydum. Bütün hepsi bitti. Ve hemen bir kaydedeyim. Şöyle.
Şimdi o büyük evi ne tarafa yapacağız?
Ben şöyle düşünüyorum. Şuraya doğru.
Denize şey ver, sırtını versin.
Göster olsan.
Buralara düşünüyorum. Şuralara bir platform yaparız.
Tamam.
Düzleriz.
Başta ben kesiyorum ağaç.
Ben direkt şey yapıyorum. Nasıl yapacağımızı hani ayarlıyorum.
Ne lazım?
Odun. Full odun.
Tamam sen yerlere şey yap, zemini yap. Ama çok da büyük yapma. Böyle bir 9 9x9 falan yap.
Tamam.
Bana yiyecek bir şey lazım.
Tamam.
Yaklaşık olarak şöyle.
Var mı baba etin?
Şuradan şöyle.
Bakıyorum.
Şuradan şöyle.
Ettiğim balık var. Ah, çiğ balık bozulmuş tüh.
Neyse bir şey olmaz baba. Hı. 70 tane temel için lazım.
Olsa şey yapsana.
Böyle iyi mi?
Şu şey taşıma.
Tamam yapayım da abi bir gelebilir misin?
Tamam.
Böyle iyi mi diye bir baksana.
Tamam, tavşan kestim olsa Denizhan. Etim var şimdi.
Ha tamam ama.
Nereye ateş yaktınız?
Bilmiyorum, ben yakmadım.
Ateş daha yakmadık.
Böyle iyi mi yoksa küçülteyim mi bunu? Abi. Küçülteyim istersen.
Büyük yapmayacağız mı?
Yok yok böyle iyi.
Tamam.
Böyle iyi.
Baba birkaç tane çubuk şuraya koysana. 6 tane lazım.
Tamam. Bana yakacak.
Tamam hemen yapıyorum. Ama onun için de yine çubuk lazım.
Çubuk lazım. Bence hepsini koyma. Neyse.
Tamam.
Oğuzhan gel burada indirilen kütükleri topla.
Tamam.
Babama götür.
O iki tane balık attım ben de. Varmış bende. Nerede? Ha orada. İsterseniz bir tane daha şu şeyden yapayım. Ne denir ona? Şu kütük kızağından yapayım. Babam da taşısın.
Bence ya sen ya da babam yerleştirsin. Ben odun kesmeye devam edeyim.
Tamam.
Az vermiş.
Çünkü daha burada
Baba E'ye bas. C'ye değil. Ona göre. E'ye iki kere bas. Tamamdır ben götürüyorum. İstersen bana sen de kes.
Altını taş mı yaptın?
Yo düz tahta full.
Oğuzhan bir kişi toplasın, bir kişi yerleştirsin, bir kişi kessin.
Ama işte o sırada da ben toplarken babam öyle boş boş bekliyor onun için.
Hepsini yerleştirdim babam.
Evet.
O zaman babam da toplasın. Şey yapsın, toplama şeysi yapsın.
Hop.
Evet, bravo.
Baba üstüne geldi. <laughs> İşte bana da aynısını yapıyor. Var ya bunu kasti yapıyor ha.
Ne kasisi be? Allah Allah.
Baba ne yapıyorsun?
Öldüm.
Etrafınıza bakmıyorsunuz mu?
İniyor falan diye söylesene.
Bir de bak bir tane daha düşürdü.
Düşüyor.
Allah'tan bana düşmedi bu sefer.
Sağlığım kötü.
Benimkisi de baya kötü.
Şey yapın. İlaç için.
İlaç kalmadı.
İlaç var mıymış bende? Varmış.
Oğuzhan daha sonra bunun etrafını falan çeviririz, tamam mı?
Hı hı. Sur falan yaparız.
Ben şurada bir şey buldum. Oraya gideyim de geleyim. Kabile yeri gibi bir şey.
Neyi buldun? Tamam.
Aşağıdaki yer mi?
Aha.
Oraya ben de merak ediyordum ya.
O zaman hep beraber gideriz.
Tamam.
Gidelim mi gece olmadan?
Bence en başta evi halledelim sonra gideriz.
Tamam.
Bence de.
Tamam.
Şöyle. Bence sen de kes ya, bak daha da iyi olur. Ben hem koyup hem götürüp hem yerleştirebilirim.
Yok, ondan sonra elimizde çok fazla kütük birikecek bu yerlerde.
Tam kütük tutucu yaparız. Ya da bu şeylere koyarız.
Sen bir tane daha yapsaydın araba.
O zaman şey bu evet. O zaman olsa sen bir tane daha ne lazım?
Malzemem yok. Sizin malzemeniz varsa yapayım. Sizin malzemeniz varsa yapayım. Çubuk full. Benim sıfır.
Tamam gel. Gel yapalım.
Buraya koydum.
19 tane daha lazım.
Oraya değil buraya koy.
Tamam, iptal edip de oraya koyacağım.
Tamam, bozma bozma. Toplarız ya.
Yo, yapacağım hemen. Abi hemen şuraya koydum. Ne kadar varsa yaparsın.
İlla benden uzak bir yere koyacaksın değil mi?
Ya yakındayım.
Geliyor.
Tamam.
Ha, kulağımın yanından geçti. Ha.
<laughs> Şöyle.
Baba sende çubuk var mı?
Kullandım hepsini.
Bende de hiç yok.
Kaç? Üç tane daha lazım. Üç tane daha çubuk buldum mu tamam.
Tamam. Toplayalım.
Hemen ben şu odunları bir götürüyorum. Daha da koyuluyor mu acaba? Hala koyuluyor. Vay.
Dikkat. Heh.
Yalnız bayağı oldu he. Onu geçik odun koyabildim ben şu anda. Ha, daha da koyulmuyor.
Tamam, araba yaptık.
Tamam.
Tamam baba, o arabayı da sen kullanırsın.
Tamam.
Daha buralar küçük dolu.
Tam işte iki kişi olduğunda daha da hızlı yapacağız. Sadece zemin için 45 tane kaldı. Ardından duvarlara geçeceğim. İsterseniz ben duvarları koyayım. Da koyamam. Çünkü üstüne çıkamıyorum. Aa, yandım.
Niye?
Ateşin üstünden geçtim.
Ben de aynı şey yapmıştım.
Ne yapıyorsun?
Şurayı yapıp bence birinci bölümü bitirelim.
Evet.
Karar verdik buraya yapacağımıza.
Büyük ihtimal part part olabilir. Bayağı uzun olmuş olabilir.
Evet. Veda edelim mi?
Evet.
Oğuzhan bu arada burada aloe veralar var.
Nerede?
Benim bulunduğum yerde.
Tamam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi ama en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi severim. Geldiğiniz için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Bay bay.